Selam, kanalımıza ve tatil videomuza hoş geldiniz. <laughs> Biz bugün kampa gidiyoruz. Dün acil bir kararla baktık ki 3 gün boşluğumuz var. Hafta içi olsa da pazartesi, salı, çarşamba kampa gidiyoruz. Tobermory'e gideceğiz. Orayı da göstermek istiyorum zaten size. Orada hava yağmurlu görünüyor ama yapacak bir şey yok. Yine de keyif alacağımızı düşünüyorum. Çünkü çok yorulduk ve biraz olsun dinlenmeye ihtiyacımız var. Çadır kampları genelde dinlenmeli olmaz ama o sakinlik bile bize çok iyi gelecek biliyorum. Eşyalarımı hazırlıyorum. Çocukların, benim, Tolga'nın eşyalarını hazırlıyorum. Şimdi saçlarımı yapacağım. Hazırlandık, gidiyoruz. Evi dağılmış bir şekilde bırakıyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. <laughs> Hadi bakalım.
Ne oldu?
Öyle mi gideceğim?
Nasıl yani?
Değiştireceğim değil mi üstünü?
Evet, çıkart.
Heh, tamam.
Meloş'un tabletinin şarj kablosunu alabilir misin?
Aldım, benim şarjımı aldım.
Ne yapacağım? He, tamam.
Selam, çatışmaya devam.
Keyifler yerinde mi?
Hı hı.
Kampa gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Çadırın zeminine sermek için bir halı aldık. Çok soğuk oluyormuş. Gizo şöyle söyledi.
Ne oldu?
Video çekiyorum.
YouTube mu yapıyoruz? Tamam, burada yapalım.
Evet.
Neredesin Atik ailesi?
Yani. <laughs> Meloş, smiling face mi aldın sen? Efendim?
Everyone go to the beach.
Evet. <laughs> Biz de kampa gidiyoruz yani. 4 saatlik bir yolumuz var.
İnşallah çocuklar uyur. Değil mi Meloş? Uyuyacak mı Meloş?
Benim tabletim.
Evet, tabletini izleyecek misin?
Nasıl uyuyacaksın? Göster.
Aa, uyuyasım geldi. <laughs> Kocam, heyecanlı mısın?
Karnım türkü alıyor.
Tolga normalde hiç sevmiyordu. Şunun sesini kısalım. Tolga normalde hiç sevmiyordu çadır muhabbetini. Ama bir gece çadırda kaldık. Üşümemize rağmen sevdi. Değil mi?
Bayıldım.
Evet, şoförümüz rahat et.
Bu sefer evet, boynuna boynuna bir şeyler koyduk. Fazla da uyutturmak da istemiyoruz ama. Hayır. Dinlenmek istiyoruz. Görelim bakalım dinlenebilecek mi Tolga demek. Buranın köylülerinin olduğu yerlerden geçtik.
Geçtik. Geç kaldım çekmeye.
Evet. Evet. <laughs> Yollar çok güzel.
Yarın maçımız var.
<laughs> Tolga sürekli bunu tekrar ediyor.
Yarın maçımız. Kırmızı şeytanın kaportasına Türk bayrağı koyacağım.
<laughs> Koltuk oyuncu değişikliğine gitti. Meloş'la oturuyorum ben. Değil mi anneciğim? Ne güzel kızım benim. Ahtapotu da var Meloş'un.
Baby octopus.
Evet.
Ama o Octopus Teddy.
Aslancığım.
<laughs>
<laughs> Şaka yaptı anneciğim baba.
Aa, Teddy şeydi. Panda.
Panda is a teddy.
<laughs> Kendi kendini besleyen çocuk candır. Değil mi oğlum? Aferin. Benim canım kızım.
Kaldır annem, kaldır kaldır şey. Yavrularım uyuyacak, büyüyecek benim canım
Bizden ayırdılar.
çocuklarım. Nenni kuzu, mada nenni, nenni canım, mada nenni.
Annem Meşhur nennisini söylüyor. Biz dalga geçiyoruz diye ayırıyor. Oh Ohey, ohey. Kıbrıs Lake. Yuhuu. Bruce Peninsula. 201 numara. Kayıt alanına geldik. Çöp arıyorum, çöp bulamıyorum. Ayı varmış burada. Le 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 le. Kameralara yansımış görüntüsü. Evet, dikkat edin diyor. Dikkat edin. Hello baby. Ay, <laughs> ayı sandım. Şuna bak. Bizim alanımıza geldik. Çok tatlı. Genel olarak yerleştik. Ne yapıyorsun ya?
Benzin.
Allah'ım ya.
Ateşin
Şöyle malzemelerimiz. Makarnamız pişiyor burada. Bıçağımızla. Şey de getirmemişiz, yemek kaşığı. <laughs>
Hayır.
Bıçağımızla yapacağız. Bıçağımızla karıştıracağız.
Bir dakika.
<laughs> Aslan Bey'in ilk kamp deneyimi cahil cüvele bir şekilde <laughs> ateşe gidiyordu. <laughs> Meloş, tehlikeli değil mi anneciğim?
Gel buraya.
Evet.
<laughs>
That's no.
Şuraya masa örtüsü de getirmeyi unutmuşuz. O yüzden şuraya şöyle çadırımızın oda olarak ayrılan yerinin parçasını yaptık. Şey yapılabilir. Alternatif bulunur. Burada işte yeni nesil insanlar ateş yakamıyorlar.
Yapacağım sana.
<laughs> Ancak benzinle ateş yakıyorlar. Benzinle ateş yakan ateş yakmış denmiyor bizim orada.
Bak. Bak. Bak.
Ha, ateş.
Uuu, bak.
Oy.
Uuu. Ya ya. Sen de dokun, sen de dokun, dokun.
Hayır,
Kızım dur, dokundurmayacağım bak. Bak, bak sıcak. Tamam annem, bu dokundurmayacağım. Bak sıcak. Abla sen de böyle yap, nasıl sıcak değil mi? Göster, sıcak de. Sıcak. Sıcak. Annem ilk defa gördü çocuk ateşi.
We don't.
Onu yere dökme.
Ha. Yok.
Benim tabak getirmediğimi düşünüyorsun ya, kalbimi kırıyorsun <laughs> anne.
Şu tabakları çıkartır mısın?
Getir gelmişken tabak hadi.
<laughs> Acıkan birileri. <laughs> Yağını attık. Mis. Tuzunu da atıyoruz. Oh. İyice. Evet.
Mommy, where's the noise?
<laughs> Evet. Ney?
The noise.
Şey kapandı jeneratör anneciğim.
Bitti.
Hop. Gördün mü?
Şöyle güzel bir sofra. Mis mis makarna.
I have to do dinner.
<laughs>
Anne, bak.
Evet. Wow.
Buzdolabı poşeti hiç getirme.
Odun getirmeye gidiyoruz. Ne olur ne olmaz. Gece ihtiyacımız olabilir. Ya soğuk olursa? Çok korkuyorum. <laughs> Burası çok güzel. Yarınki planımız nedir Tolga Tümbek? <laughs>
Yarın sabah erken kalkıyoruz.
He.
Güneşimiz doğuyor. Güneşimiz doğduktan sonra güzel bir kahvaltı. Diyorum ki evet. Güneşim doğdu.
Doğdu güneşim. <laughs>
Sonra banyo yapamayacağız.
<laughs>
Ama kendimizi suya atacağız.
Evet.
Suya attığımızda diyorum ki kendime geldim.
<laughs> Geldim kendime.
<laughs>
<laughs>
Kendimize geldik mi? Gelmeden önce tabii ki de güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Ondan sonra geliyoruz, üstümüzü değiştiriyoruz.
Evet.
Şık şık giyiniyoruz. Böyle güzel.
Hı. Tiril tiril.
Ondan sonra da şehre iniyoruz.
Şahire.
Ondan sonra da Tobermory'e geziyoruz. Telefonu da bu arada kapatıyoruz.
<laughs>
Şey mi? YouTube mu?
Evet.
Hı. Ayağımız.
Ay Allah. Kış olsa acaba buraya ne olur ha? Kışın gelen vardır değil mi?
Ben gelmek istiyorum işte.
Kışın.
Evet.
Canım ne yap?
Bizi evde bırak <laughs> sen gel.
4 sezon.
Sen
<laughs>
seni doğayla birebir yalnız başına.
Sen.
4 sezonluk şey istiyorum. Çadır. Atik ailesi olmak istiyorum. <laughs> Tütük ailesi. <laughs> Seninki de.
Atik ailesi nasıl ya? Ben seyretmedim.
Nasıl seyretmedin anne? Milyon takipçileri var adamların.
Allah Allah. Gerçek.
Adamlar hep kamp yapıyor. Yaz, kış, ilkbahar, sonbahar.
Özellikle de kış.
Kış. Fırt.
Sebep?
Çadırın içine soba kuruyorlar. O kadar keyifli ki. Çok keyifli. Ama bu Aslan Bey'le nasıl kuracağız? <laughs> Başımıza geçirir sobayı.
Evet.
Meloş'la bile çok zor kurmalı. Meloş'un yaşında bile zor.
Şu ateş böceği mi?
Evet.
Ha evet. Gel. Aa, bak kız, bak kız güzelliklerine. Bak. Ay. Çek çek. Allah'ına kurban oldukları.
<laughs>
Did you want to sleep? Chicken boobs.
Hop.
<coughs> Owie.
Ne oldu? Acıdı mı? Özür dilerim.
Sen biliyor musun baba? Sinek ısırdı beni.
Öpeyim. Öpeyim. Uyu, uyu, kıyam, kıyam. Babamız uyandı. Şimdi bize kahvaltı hazırlar. <laughs> Biz de uyanırız.
Ha? Benim kızım acıkmış.
<laughs>
Yoksa beni kimse kaldıramaz. Büyük gücü ayılarla, rakunlarla.
Come on, let's jump to
Önce bir rakun.
Ha?
Sonra da bir ayı.
Ayı geldi, ayı. Kapının dibine ayakkabılarımızı kokluyordu.
Evet. Ay çok gericiydi ya.
Ben
Acayipti.
ya böyle
Sen nasıl duruyordun göstersene. <laughs> Şurada göstersene nasıl durduğunu.
duruyordum. Hazırdım yani savaşa.
<laughs> İlk başta kaçacağını <laughs> eminim ama ispatlayamam.
Öyle. Böyleydi.
<laughs>
Böyle hazır şöyle. Böyle yapacağım.
Bir de böyle yapıyordun, böyle. Böyle.
Böyle. Hani şey yapsa
<laughs>
şurada böyle hani tırmıkladı etse şöyle ah falan böyle.
Size bu Kanada'da ayıyla münasebeti böyle mi öğrettiler?
İşte bağırarak korkutayım diye.
<laughs>
İşte bak Meloş'um ne yapıyor?
Ne yapıyorsun anneciğim? Wow.
Wow. Oh.
Ya bu kız jimnastik kim olacak bu kız ya?
<laughs>
I have to try that again.
Evet.
Ay şuradan homurdanarak geçti böyle arkamıza.
Nasıl nefes alıyor?
Ay. Meloş. Ayı ne yapmış? <laughs> Hayır.
Ayı
Ne yapmış ayı?
senin mi?
Senin marshmallow'unu mu yemiş? Oh my god.
Ayı geldi bir tane And then bear ate your marshmallow.
I have to get that.
<laughs>
I have to get that bear and put him to the jail.
Yes.
<laughs> That he ate my marshmallow.
Evet.
Yakala onu. Evet.
And put her into the jail.
He. Yine bir ayı var.
Ve bu sesler.
<laughs> Yeter artık, ses çıkarmayın. <laughs>
Hayır. Bir de şey aralık aralık bakıyoruz. Şöyle şu kadar açmışım.
Evet.
Şöyle.
Aynen.
Şöyle yapıyorum bir de. Ama gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor.
Evet, hiçbir şey gözükmüyordu.
Çok karanlık. Hani bir ışık tutsak belki korkabilirler.
Yok, ışıktan korkmuyormuş.
Ha, ışığa geliyor bir de.
Yok, ışıktan korkmuyormuş da sesten korkuyormuş.
Did you hear something, Daddy? A bear is coming.
Ne gibi bir şey.
Vallahi çok gergin dakikalardı. Makyajımı falan da silmeden uyumuşum. Hatta lensimle uyumuşum falan.
Suyu alın bir de şeye gidin.
Çok acayip gergin zamanlardı.
Ah, hadi bakalım.
Bu kadar gerileceğimi düşünmüyordum açıkçası.
Ah, yavaş.
Demek ki Meloş'u götürecekmiş.
Ama çok tehlikeli.
Meloş'u götürmen gerekiyor.
İki tane çocuk var. Aslan ata ağlarsa falan diyoruz.
Allah'tan iki çocuk da yatıyordu. Derin derin yatıyordu.
Çocuğumuz da uyuyor. Ya bir şey olursa diyoruz. Korktuk yani ya. Çok fenaydı.
Ağzı açık.
Bakayım sana. Ay benim oğlum 3
Kalk hadi.
No.
saniye oturdu. <laughs> Ay benim oğlum 3 saniye oturdu, çekmem lazım. <laughs> Tam bir çocuk. Saat 12 oldu. Biz böyle güzel bir öğle uykusu uyuduk. Mis gibi değil mi Tolgiş'ta?
Hı, harika.
Şimdi de eniştem kahvelerimizi yaptı sağ olsun. Allah, mis mis. Ben köpüksüz severim. O yüzden benimki köpüksüz. Nasıl gidiyor kamp tatilin? Beklediğinden sen hiç sevmiyordun.
Daha güzel. Yok.
Uğraşmak istemediğin için çok uğraştırıcı olacağını düşünüyordun.
Güzel. Aynen.
Ama bizim çadırımız falan pratik kuruluyor o yüzden.
Evet.
Evet.
Güzel. Uzak. Şehirden uzak kalıyorsun yani.
Sen ne diyordun? Sabah telefona hiç bakmak istemiyorum diye.
Yani telefona bakmam lazım iş için. Ama bakmıyorum.
Ha. Evet. Aslan?
Orada bir yeşil bir böcek buldu.
Ya.
Bak bak onu takip etti.
Allah Allah.
Evet.
Yok ya.
Evet. Uçtu gitti.
Evet, Aslan Ata da çok güzel uyudu.
Meloşcuğum da uyuyor. Oh, vallahi var ya. <laughs> Arayıp da bulamadığımız şey <laughs> dinlenmek. Sen nasılsın annişkom?
İyiyim ben, ne yapayım? İyiyim, dinleniyorum. Kuş sesleri, orman, sessizlik, güzel.
Ah, mis. Vallahi.
Çocuklarım yanımda. Önemli olan. <gasps> Oh, yandık. İyi misin?
Yandı mı?
İyi misin? Tamam.
İyi.
İyisin. Tamam, iyisin.
<laughs> İyiyim iyiyim diyor. Heh, otur sen de aslan. Heh. Kaldır anneciğim. Heh. Evet. <laughs> Hazırlandık. Sahile gidiyoruz. Meloşcuğumu güzellik uykusundan uyandırdık artık.
Bak 228 diyelim.
228.
Evet.
Nerede bu? O 228. Tamam, dümdüz gidiyoruz.
Bak tam böyle bilenler biliyor bak.
Gidiyoruz. <laughs> Meloş. <laughs>
It's lots of fun.
Aslan, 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 aslan. Ay dibi görünüyor Meloş. Çok güzel. Evet. Harika değil mi? Şuraya bak. Bize özel. <laughs> Bu çok güzel suyun keyfini çıkarıp yüzüp gülüp çok güzel serinledik. Anılarımızı paylaştığımız bu videolarımızda bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Şehir merkezine indiğimiz diğer videomuzda görüşmek üzere. Bye.